Merhaba arkadaşlar. Yine bir kenarortay sorusuyla karşınızdayız. Sorumuza bakalım. A B C bir üçgen, A G açıortay, G noktası ağırlık merkezi, B G altı santim, A G dört kök iki santim olduğuna göre X kaç santimdir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi sorumuza şöyle bir baktığımızda şu çizginin açıortay olduğunu ve bu noktanın da ağırlık merkezi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve biz biliyoruz ki ağırlık merkezi asla havada kalmaz. Aşağıya doğru çekilir. Ben bunu aşağıya doğru çektiğimde üst kısım dört kök iki ise bire iki kuralından burası iki kök iki olacaktır. Çok önemli bir noktadayız. Bakın bu çizgi hem açıortay hem de ağırlık merkezinden geçtiği için kenarortay mıdır? Ve ben ikizkenar üçgende biliyorum ki bir çizgi hem açıortay hem kenarortaysa o üçgen ikizkenar üçgendir diyebiliyorum. O zaman bu açı doksan derecedir deme hakkına sahibim ve şuraya A deyip hemen Pisagor'dan A'yı bulabilirim. doksanın karşısının karesi diğer iki kenarın kareleri toplamıdır. Hemen yapalım arkadaşlar. otuz altı artı A kare sekiz. Karşıya attığımda yirmi sekiz eşittir A kareden A eşittir iki kök yedi santim gelecektir. O zaman A iki kök yedi ise öteki tarafta iki kök yedi santim olacağı için x uzunluğu dört kök yedi santim olacak. O zaman doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.